It's a guy.
Evet arkadaşlar, bugün bir başka yerin temizliğini yapacağız.
<laughs> Me.
Ee, bugün temizliğini yapacağımız yeri gösteriyorum arkadaşlar. Kaymıyor arkadaşlar. Ee, bugün temizliğini yapacağımız yer şu adamın gittiği yer. Gidemediği yer galiba. Nereye giderse oranın temizliğini yapacağız arkadaşlar.
Sure that, uh, that's kind of suspicious. I'm in.
Evet, e, bir yere gidiyor. Nereye gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Aa, buranın temizliğini yapacağız. Tamamdır. Şöyle. Allah! Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl düşeriz biz bu tuzağa? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl?
Nasty.
Şimdi altıma sıçtı. Yukarıda bir şeyler var. Hangi canavara yüklediniz? Lan bunlar ne? Bunlar ne? Ne oluyor aga? Yani bu ne, Backrooms gibi. Dön dön. Şunu takip et. Ben bilmiyorum yolu. Yürü.
Really, you little shit?
Melon Sandbox'un ağır çekiminde adamı patlatıyormuş gibi ses geliyor.
Yo, gays. Hey, oh my.
Gelmiyor.
I don't care.
İşler gelecek.
I love it. I don't care.
Oo.
Oh my god. Go!
Oh my god, the monster killed me.
Take that, monsters. Chukity chukity goose.
I never seen.
Yo, can can one of you guys hear me? Can you hear me?
I want to get up yet.
Yeah?
Gotta be
Huh?
Yes.
one kind of bed.
I can hear you.
It's gonna be
Okay, thank you, thank you.
Canavar sesi geliyor.
Alright, I'll try to run.
O zaman niye gidiyoruz ki zaten, akıl var ya. Hop.
Uh,
Go. Evet. Mal gibi gittiler oraya. <laughs> Oraya dönüyorlar.
Mama, how would I keep glitching?
Duyuyorsunuz mu sesi? Glitchlendi mi? Ona göre gideceğim bak.
Sıçtım. Oğlum yapma, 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 yapma. Canavar sesi geliyor. O zaman niye gidiyorsun? O zaman niye gidiyorsun?
Black!
Geliyor arkadaşlar.
Boy. What's going on, everyone?
Çok fena sıçtık.
I'm not in friends.
Sıçtık.
Or pick up. Oh my god, what is under us? What is under us?
Woo! Woo!
Move out the way! Oh
Oğlum ne oluyor ben anlamadım.
Oh no! Too many members.
Kardeşim sıçtık sıçtık. Oo! Yapacağınız işi
Run!
hala gitmeye çalışıyorlar. Go go go! Run, come here! Come back!
No.
Yani mal gibi tek, tekrar tekrar gitmeye çalışıyorlar. Yalnız ben temizlikçiydim oğlum ben. Buraya nasıl düştüm ya? Ben buraya nasıl düştüm ya? Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor. Çok fena geliyor gelmekte olan.
Diddy! Oh my god, Diddy!
Geliyor gelmekte olan.
Janelle!
Go go.
Janelle!
Come back. Come back. Come back.
Choppers!
Go. Run.
Nothing here.
Come back. Come back.
Nobody's here though.
Geliyor gelmekte olan.
Oh yeah, you're screaming like a little kid.
Come back. Come back. Geliyor gelmekte olan.
There's no monster.
Hi guys, there's that hi guys.
Çok fena sıçtık.
How you do it on?
Oh, parkour, bet. I do parkour.
One left alone. Oh my god.
Come back.
Ah.
Gidin ya.
I want to climb up this stupid tree.
Bana ne oğlum sizden, ölürseniz ölün. Gece gece siz altınıza sıçarsınız.
Guys, get chin pop me. I look like the flip.
Oh,
Oh, that was, that was the best.
Come back, come back.
that's not good.
Go! Come
That's
I'm going down,
back,
not good.
guys.
come back.
Let's go.
Hey, what the heck? He's coming, he's coming.
We're tiny, bro. I just scared.
Oh. Oh.
I died.
Look what this done.
I
Oğlum sıçtık.
Get in the
found it. It's it's reading.
Yeah, monsters.
No.
Gelemiyor gelememekte olan.
It's the big guy.
Hello.
Geliyor gelmekte olan.
Is anyone there? Hello, um.
Ya gelemiyor eremiyor kendine. Ee.
Are you okay? What do you? Whoa, that's a good.
Come back! Come back! Come back! Come back! Come back! Oo! Lütfen video biter, pırt bir oldu.
Well, that wasn't very fun.
Kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor?
That's one shiny arm monster.
Geliyor gelmekte olan.
I don't
Video biter, pırt bir.
I don't want to die.
Go down, let me go down.
I don't want to die to say.
Küçük adam.
You know, five minutes. Oh no, that's good. That's not good at all. <laughs>
Yeah.
There's nothing there.
Cool.
Woo!
Come here.
Let's go, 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 go.
Come here.
As long as my
Oğlum.
Come here, girl.
Fena olacak.
Yo, monsters.
Lan siz gidin, ben niye önden gidiyorum aga?
He's not dead yet. He's gonna be dead now.
Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan.
Is it a beta?
Help. Help.
Yeah.
Beacon, beacon.
Çıldıracağım şimdi.
This is not in my
Hello?
Pardon pardon küfür ettim.
I'm out there.
Kanka. Come back. Lan bu ne?
Let's go, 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 go.
Get the hurt.
Kanka.
Guys, he got stuck in the monster.
No, guys.
Woo!
Go follow him.
Kanka.
Guys, hey, follow me!
Let's go find him.
It's a monster lobby! It's a monster lobby!
Şey diyeyim mi?
Come on, it's a monster lobby!
Shit!
Kötü oldu.
This is not my sound. Go, go, go.
Kankacığıma selamlar. Part bir. Git kardeşim.
House.
<laughs> Çıldıracağım lan.
Always we're safe in the house. The house is a great place. Hi guys.
Kank.
Yeah, the bathroom is concrete.
Okay. Let me in!
Let me go.
Fire! Oh god!
Let me go.
Oh, hello.
Hey,
That's so green.
go.
It's okay, it's okay.
Let me go.
Go, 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 go.
Go, go, go.
Let's go already.
Oğlum.
It's it's there. I saw it. I saw it.
Gittik. Come back.
Go on.
Bir anda gelirse yalnız çok pis bağırırım, haberiniz olsun.
Kitty ass. I don't want to die because when I die,
Kanka. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Geliyor.
I don't want to die.
Go, go, go.
I mean,
Kanka. Kanık.
<laughs> what?
Oh, this is good.
Kanık.
Oh, this is good.
Oğlum. Hop.
Well, that's not good.
Tükürürüm ben böyle.
Definitely not good.
Ya.
And scream!
Come on. Dude, slowly.
Woo!
Obstacle catch sight.
Come here, come here. Come here, good
Go.
Oh, what is happening?
man.
No.
Oh!
Yeah.
Oğlum. Oh!
King, don't go.
Oh yeah.
Wait.
<laughs>
Come on. Go on, King, go.
Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar.
Don't go on.
Kankacım benim. Güzel kardeşim.
Ralph, don't go.
E, laboratuvara yeniden dönelim. Bu sefer yine Squid Game'in temizliğini yapacağım. Bıktım ben bundan. Squid Game'de en azından böyle canavar yok. Squid Game'e girer her şey temizlenir. Vallahi. Allah yine düştük, temizledik. Neyse ben bu duruma alıştım artık. Artık. Zaten temizliğimin karşılığında altın veriyorlar.
Oh my god.
Mesela bir saat sonra beleş altın verecekler.
Alright.
Ama altını ben buraya atıyorum çünkü piyasada altın şeyi yükseldikçe vergi artıyor.
I mean,
Ben de bok gibi para ödemek zorunda kalıyorum.
oh, you.
Are you here?
Tuvalette kalın son bok. Pardon, kötü şey, kötü bir şey söyledim arkadaşlar.
God. I'm serious.
Let me go.
Okay. Oh.
That one.
Hayır hayır bak bak ölürsem.
This one, this one.
Ya yumuşak bir dokunuş arkadaşlar.
Brother. Okay.
Aa, aa, aa.
Okay.
Bir şey görmediniz.
Which one?
Arkadaşlar.
Go. Get off.
No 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 wait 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 wait.
No, I got bought.
Yok bir şey. Yok.
Yeah, go.
Yapma kardeş.
Too many.
Yo, yeah, go kill yourself, you
Oh.
Yapma kardeşim.
fat monkey.
Yapma kardeşim. Yapma kardeşim. İttirmek günahtır kardeşim.
Yeah, I'll kill that dude.
Yeah, buddy.
That's.
Stop.
Zarar verme insanlara.
Yo, you fat.
No.
Beni yere düşürüyorsun.
Fat humongous.
One.
Zarar verme insanlara be. Ayıptır, günahtır kardeşim. Yapma.
Go.
Yapma.
I missed, bro.
Bro, stop.
Oğlum ne yapmaya çalışıyor bunlar? Allah için bir... No. Come on. Oğlum bu kadar kötü bir insan olabilir mi dünyada ya?
You're not being that angry.
Kırırım ben böyle işe ya. Cidden ama ya. Ee, arkadaşlar. Öleceğiz galiba. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Gelecek Squid Game'de görüşürüz. Aa! Hmm, tekrardan Squid Game oynayacağım. Tabii ki videonun burada biteceğini sanmadınız ama. Hadi gidelim ve tekrardan Squid Game oynayalım. Ee, Baboon Games. Vıdı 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 vıdı. Ee, tamam gidelim.
Get out.
Can someone teach me how to play?
You go.
Oğlum ya oğlum. Hayır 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 hayır. Hayır. Neyse.
Ooh, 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 ooh.
Wait, how are you walking like that? Oh, like this?
Whoever moves first is gay.
That's how you jump.
English and Spanish to whoever moves first is gay.
Stop pushing. Uh, no.
Whoever moves first is gay. So all of you are gay.
Çın çın kıt kıt şın. Osman düş, Osman düş.
Get ready.
Gındık şındık gıdık gıdık.
In your stop.
Gındık şın.
Chat, I already get.
No!
Yeah, I am gay.
Oha!
No, stop pushing.
He has aura.
Yeah.
Stop, guys! Stop pushing, bro.
Bye.
Not pushing.
No, stop!
Not pushing.
Join Jacob's call. Stop Stop
You are pushing,
Aga hayır, hayır.
pushing!
Aa!
Yeah, chat. Chat, stop pushing! Get out my way!
What do you mean, chat? You don't have a chat.
Yo, which one?
No.
Which one? Get out! Bro, you pushed me!
No!
I don't know which one it is because I wa I war round up here.
No.
Lan.
Ha!
No! <laughs> Oh, no!
Stop pushing!
Ah! Stop pushing!
It's
Stop pushing, guys.
Bro! Bro! One at a time! Oh, you...
Aha kazandım lan. Kazandım lan. Kazandım lan. Şimdi nesiniz lan siz? Şimdi nesiniz lan? Nesiniz lan siz şimdi?
<laughs> What?
I did it, bro.
Hala utanmadan ittirmeye çalışıyorlar ya.
Yeah, I still got the time left. Oh no, my controller broke again.
Çıldıracağım.
No!
I'm just going up here.
Uh, no!
Stop pushing!
Oh! Stop push. Don't push. Don't push.
Eee.
Bro!
Dur kardeşim dur.
Don't push. I won't push. Don't push.
Ayıptır, günahtır.
Don't push. Don't push.
Oh, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Don't push. Don't push. Don't push, guys. Don't push.
Görüşürüz herkese.
Oh my god, oh, last second!
Stop pushing.
dört kişi öldü. Oh, kırmızı takımımız o zaman.
Yeah.
Oh.
Don't let
No, I'm blue.
Şu mavileri bir engelleyelim. Bak şimdi şu maviyi öldürmemiz lazım.
Yo, you're blue.
Bir şey yapamadı. Aa, bu beni ittirmeye çalışan o. Vardır bir nedeni, buraya geri dönecek o. Ben bilirim. Görürsünüz bak. Herkes buraya gidiyor. Bak.
Motherfucker.
Yüzde yüz, yüzde bir milyon şuraya gittiler. Dediğim kalırsam doğru. Şimdi nerede bu mavi? Çok merak ettim. Gitmiş olabilir. Kanka. Hello, come here. Oğlum. Ciddi misin? Kanka.
Hello. Guys, what does clanker mean?
Kesin kırmızı. Aga yapma. Düştüm. Aga yapacağınız işi. Öf, öf, yo ya oğlum mavi sandım ya. Şansıma tüküreyim. Ya çıldıracağım, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aga. Arkadaşlar. Ee, kötü oldu. Ben çok kötü oldu. Çünkü şimdi süre bitecek. Ben yine öleceğim.
Oh my god.
Çok kötü oldu. Buradan geri döneceğiz.
Nerelere gitmiş olabilirler? Şimdi bak süre doldu. Bay bay. Bütün ışıklar söndü gibi ses geldi.
Yeah!
Ben bunu yenmeden videoyu bitirmem. Size söyleyeyim. Ben bunu yenmeden videoyu bitirmem. Çok fena çıldıracağım çünkü. Ben bunu yeneceğim, öyle bitireceğim videoyu. Ki içim rahat etsin.
I love you, monkey.
Seven.
I don't like you anymore.
Shut up. Why the timer restart?
I'm gonna murder you.
Yeah, baby.
Help me, Michael!
Şöyle. Bir şeyler oldu.
Another day.
Hayır.
I mean, like, it's still playable with.
Hayır. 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 Ha
And I
It made me go into the
o.
got that.
computer, but I didn't join code.
Aa. Oo, altın
Okay, go, go.
Six, seven.
buraya mı düşmüş?
Six, seven.
Dude, I love how they added pushing,
Seven oh nine
Uh-huh.
bro. It's too funny.
Yeah.
No, no.
Hey, please. Hi, George. We go, we're going.
Dig, dig, dig.
And they got like,
Yeah.
Uh-uh.
Yeah.
So if you find two people,
Alright, first game.
Ben deneme yapacağım.
pardon?
I wish
Oh,
I like you.
they always put, uh, they always put
I love you. Bro.
Everybody, I got this, guys.
Kankacığım.
I got this.
Oh my god.
Trust me. Senpai Daddy.
Hello. So annoying.
Senpai Daddy.
They're so annoying.
I know. I can't.
Daddy Senpai Daddy.
Stop pushing. I know.
Daddy Senpai.
Ah!
Senpai Daddy.
No!
Please don't, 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 don't.
Çıldıracağım bak, bu insanlar beni çıldırtıyor ya.
Senpai Daddy. Daddy Senpai.
No!
Senpai Daddy.
Aga bir insan niye iki insanı ittiriyor ya? Bak mesela çıldırtıcı insanlar.
One at a time, bro.
No!
Bro.
Stop it!
Oh, come on.
Oğlum bak, bak çocuk.
Uh, Bro, one at a time.
Oh, I should go listen to you a little bit.
Guys, stop at a time.
Three it!
One at a time, bro.
Go!
Bro, one at a time.
Bak mesela bu.
Bro.
Nah, bro, I don't know. Bro, one at a time.
Tam bir gıcık ya, tam bir gıcık.
Stop!
Bir insan niye böyle bir şey yapar ya?
No! Bro! One at a time.
Oğlum gıcık mısınız?
But I keep pushing.
Yürüsenize. Çıldıracağım, çıldıracağım. Aga bak yolunda devam edersin, tamam mı?
No! One at a time, one at a time.
Bu kadar.
Guys!
Bu kadar. Bitti.
No!
Bitti bu kadar. Aga bu kadar zor bir şey olabilir mi ya?
No! Chilling.
Aga bu kadar zor bir şey olabilir mi ya?
Like, kill George. He tried to push me off for no reason.
Hi.
Yolunda devam edersin.
Okay.
Bu kadar bak, ittiriyorlar.
Be an <laughs>
Bak.
Kill George.
absolute menace.
Oh my
Kill George. He
Kardeşlerim.
jeez!
tried to kill me.
Allah izniyle.
Georgie Daddy.
Come on, guys,
Bunu
Daddy Georgie.
we can do it.
yapmayın. Bunu yapmayın.
Georgie Daddy.
Anlıyor musunuz? Bak mesela bunda
Time's up.
Everybody go.
Have you died, George?
bir adam bir adamın önüne geçtiyse
I love dick.
Time's up.
I love dick.
direkt böyle iktirir.
I love dick.
Çünkü tam bir gıcıktır.
George, if you end up movement, just die like a menace.
Bakın şimdi.
Dude, you killed me.
Bak görüyor musun bak.
You killed me.
Bak görüyor musun?
George, have you died?
Hareket etti. Adamları ittiriyor son cümlesinde ya.
Yes.
I haven't made it yet.
Pure evil who did that.
Biri biri hareket etse. Bak şimdi bak. Bak şuna bak ya.
You're gonna make it, Top Hat.
Why does she have
Top
Şuna bak bak bak.
evil eyes?
Hat, you're gonna make it.
Adam ittiriyor.
I made it. I made it, George.
Adam ittiriyor. Bu kadar ya. Öz sözü adam ittirmek.
Georgie, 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 Georgie,
Türk var bir yerde.
Bu kadar yani.
Georgie.
Anlamadım ben.
Türk var.
No, no, it turned around.
Oh my god, you have green eyes.
Çıldıracağım. Aga bak.
I'm trying to push one
Yapma.
Türk var.
person off.
Yapma.
Merhaba.
Komik. Türk mü var lan?
Oh, he died.
Evet.
Scratching, I'm
George, are you
Musun?
willing for the
still alive?
Hangisi? Sen misin?
Ben buyum evet, merhaba.
Bro, someone got four more seconds. Bro, there's barely anyone.
Sen.
Send this to a friend.
My tomatoes.
I'm the guy.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda YouTube videosu çekiyorum.
Oh
YouTube.
Oh,
no.
Oh,
dang.
No, I'm dead. I'm dead, bro.
Okay,
Türk var mıydı?
YouTube videosu mu çekiyorsun?
can someone go?
Aynen YouTube videosu çekiyorum.
Can someone go?
Dur, kanalın adı ne? Kendim videoda çok
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
I know,
yes.
görünmek
everyone is.
Yikay babapiro.
And they do. And I've got a small boundary.
Senpai Daddy.
Hmm, tamam. Kanalına abone olacağım.
Tamam.
My god, you can't even run into people or they'll hit you.
In the way.
Hayır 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 arkadaşlar. Ölüyorum ölüyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bak.
I love.
Bak sinir sinir. Sırf sinir. Sırf gıcıklık bak. Bak ittiriyorlar bırakıyorlar. Bak.
It, it glitches.
Allah'ın izniyle iktirme.
It's glitch.
Şunu iktirme.
No.
İktirme. İktirme. <laughs> Çıldıracağım.
What?
Bak bir tane Türk bulduk. Bak. Bak. Bak.
No.
Hristiyanlar böyle bak.
No.
Bak. Bak.
No.
Yes, Daddy.
Önümdeki adamı gördünüz mü? Adamı iktirdi bildiğin. Adamı iktirdi.
Move!
Bak saf kötülük. Saf kötülük. Bak ben bitişe geliyorum.
Lion kid, shut up.
Adam beni iktiriyor.
Move.
Bak mesela görüyorsunuz. Bak. Bak adam kıpırda dedi. Adam kıpırdamadı. Adam da iktirdi. Bak çözüm bu mu ya?
Pushing. We're all gonna die because of you guys pushing.
Çözüm bu mu ya? Lütfen der bir insan. Lütfen çekilir misin der ya.
You guys learn how to not push for once.
Ha çözüm bu mu ya? De çözüm bu mu ya?
Oh.
Bunu mu istiyorsunuz siz?
Would have made it in glass bridge.
Adamlardan bunu mu istiyorsunuz da adamları ittiriyorsunuz? Çok mu eğlenceli geliyor size? Neyse arkadaşlar. Bu videonun ee, şeyi bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.